Oo, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Teen Titans oynuyoruz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Beast Boy var, Raven var, Robin var, Cyborg var, Starfire var. Evet, buraya geçmek için ilk önce 5 jeton almanız lazım. 5 titan parası almanız lazım. Ben burada Blackfire'ı açtım. Ondan sonra şeyi açtım, Phoenix'i açtım. Gizbo'yu açtım. Ve bunu açtım. Bunu bilmiyorum. Ve bu kendini böyle klonluyor. Burada da bombalı klonluyor. Ama bunlar direkt bombalı direkt ölüyor. Burada da kendini yumruk atıyor. Evet. Hemen gidelim birilerini öldürelim. Mesela burada Kaya kız var. Ben bunun adını fazla bilmiyorum. Evet, harita yenilendi. Evet, kız da şu an burada. Ben bu kızı öldürmek için. Hayır. İşte. Hayır, öleceğim. Hayır, hayır, hayır. Hemen öldüm ya. Evet arkadaşlar, bazen chat'i çok küfürlü falan yazıyorlar Türkler ölünce. Ben videoyu ölmem için geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi tekrar girelim. Bu sefer Blackfire olayım. Blackfire'da güzel oynuyorum. Evet. Bu özel gücü. Burada da böyle özel gücü var. Mesela bir var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada çok iyi bir şey birisi var. Burada da böyle bir şey var. Evet, burada Beast Boy var. Ben Blackfire'ım ve canım çok az. Hemen şuradan birisini alayım. Evet, şöyle gidip şöyle, şunları şöyle.
Evet, canım az olduğu için herkes bana saldırıyor. Evet, öldüm. Ölme bitsin, ondan sonra geri gelin. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Ve 198 tane hasar 198 hasar vermişim. Ve şu an hangisi olsam? Şu an ben şu oldum. Ve kendimi hemen klonlayarak, evet, hemen böyle de hemen şey oluyor. Evet, burada da birisi var. Nerede ya? Evet arkadaşlar, oynamayı bilmiyorum. Evet, Rox'u da öldürdüm. Şu an kız ölmüş. Evet, gördüğünüz gibi hemen uçuşa geçiyorlar. Ben iki tane kişi öldürdüm ve 260 hasar vermişim. Ve şu an bana 24 token'ım var ve 21 token oldu. Ve ben Linux almak istiyorum. Ve Linux'ta da bunlar var. Ondan sonra bu var. Bir de mızrak var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi canım az olduğu için hemen bana sataşıyorlar. Gördüğünüz gibi arkamda Rox var. Evet arkadaşlar, ben buraya gelip tekrar şey olmak istiyorum. Duck. Hemen birisini bulup klonlayacağım. Kendimizi klonlayalım. Hemen kaçıyor işte. Evet arkadaşlar, öldü. Ve şu an arkamda gördüğünüz gibi 3 tane klonum var. Biri öldü. Bombalılar hemen ölüyor. Evet, burada bir tane kişi var. Hemen sataşalım. Evet arkadaşlar, şu an çok güzel ilerliyoruz. İnşallah nazar değmez. Ve şu an 3 tane şeyim var. 3 tane kilim var.
Hayır, Rox hemen öldürüyor ya. Ve 450 hasar vermişim. 3 tane de şeyim olduğu için 4 tane şey oldu. Şu çubuk dolunca hasar bir tane token kazanırsınız. Ben tekrar şey yapacağım. Ve evet, gördüğünüz gibi hemen kendimizi klonlayalım diyecektim. Ve gördüğünüz gibi harita yenileniyor. Ve Chris Arena oldu. Ben şunun yanına gidip öldürelim. Hemen başladık. Hemen bir tane kilimizi alalım. Nasıl ya? Nasıl alamam? Evet, gördüğünüz gibi hemen kaçıyorlar. Herkes çok kaçıyor. Ben bunu öldürelim. Nereye kaçtı burada? Evet, bir kere öldürdük. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu uzaktan çeken şeyi atıyor. Uzaktan herkesi öldürüyor ondan sonra. Gördüğünüz gibi böyle böyle. Şimdi bana şey atar diye korkuyorum. Evet, gördüğünüz gibi attı. Evet, gördüğünüz gibi hepimiz birbirimize girdik. Ve 5 kill alarak çıktım. Evet, gördüğünüz gibi hemen bana sataşıyor. Evet. Canım az, hemen ölürüm. Ve 5 kill alarak buradan da bu oyundan da çıkıyoruz. Ve 302 hasarım var ve 7 token kazandım. Ve 39 oldu. 50 olunca ya bunu açacağım. Ben bunu açacağım 50 olunca. Bu da çok iyi. Şu an Robux harcamaya hiç gerek yok. Hemen buraya gelip böyle klon edelim. Hemen kaçıyorlar. Hayır, sis attı. Evet, hemen kaçtım. Hemen şu Rox'u öldüreyim. Rox nerede? Rox kaçmış. Ve şu an benim klonlarımı içeri çekti. Halbuki bilmiyor ki orada hiçbir klon yok. Evet, ben iki kill alarak çıktım. 3 oldu. Bilmiyor ki arkasındayım. Ve böyle hemen öldüm.
Daha iyi. Ama nasıl ölmedi ya? Buradan da 3 kill alarak çıktık. 319 hasar verdik. 4 token geldi. Ve 43 oldu. Çok iyi. Arkadaşlar, normalde ben bilgisayardan oynuyorum. Ve YouTube kanalım telefonumda olduğu için o yüzden telefonda oynamak zorunda kalıyorum. Ve telefonda da resmen oynayamıyorum. O kadar kötü oynayamıyorum yani. Hayır, Rox geldi. Rox olmaz. Rox'u istemiyorum. Evet, ben buradan hemen birkaç tane öldürüp geliyorum. Evet. Ama nasıl 0 kill aldım ya? Abi bana saldırma ya. Rox. Rox ya. Evet, bu elde de hasar verdik ama 0 kill alarak. Tekrar olalım. Denemekten zarar gelmez. Abi nasıl almayı beceriyorum ya? Evet, 2 tane kill almışım, iyi. Çok iyi. Bir tane bombalardan bir tane de şuradan şöyle gönderdik mi? Arkadaş hala nasıl ölemedin ya? Ben seni öldürmeyebilirim. Hayır, canım çok az. Evet, gördüğünüz gibi herkes bana saldırıyor. Abi onu nasıl attım ya? Evet, bu elden de 4 kill alarak çıkıyoruz. 250 hatta hasar vermişim, iyi. Ve 5 token aldım. Ve 48 oldu. Son 3 token'ı açıyoruz. Hemen şuraya girelim.
Ben üstüne bir değil mi ya? Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi hep böyle şey kullanarak içeri çekiyor. Ve hiç sevmiyorum. 30 hasar almışız. Bir token aldık. Bu da iyi. Son bir token açmaya. Oo, yere düştü. Hasar vermek istemedi. Güzel. Oha, çok güçlüymüş bu, iyiymiş. Hayır. Sen nereden çıktın ya? Sen nereden çıktın ya? Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi birilerine satışıp şu bir takımı almam lazım. Hayır, içeride kalamam. Ve çok az canım var. Herkes bana saldıracak eminim. Hayır, onu atma ya, onu atma ya. En azından hasarımız iyiydi. Ve 149 hasar vermişiz. Efendim. Evet arkadaşlar, son bir token alana kadar buradayız. Evet arkadaşlar, siz kaç kardeşsiniz? Yoruma yazabilir misiniz? Biz 4 kardeşiz. Benden bir büyüğü lise 1'e gidiyor. Ben 7'ye gidiyorum. Ondan sonraki 5'e gidiyor. Ve son olarak da bir tane daha kardeşimiz var. O da 1'e gidiyor. Daha yeni okula başladı. Kaçmayın abicim ya. Evet, mesela burada birisi var. Şöyle hemen iki tane klon gönderelim. Şu an klonlarımız oraya gidiyor ama oradakine de bilmiyorlarsa sataşamayız.
Evet arkadaşlar, son bir takımımızı da aldık. Hemen gelsin. Evet arkadaşlar, siz hangisini açmak istediğinizi yorumlara yazabilir misiniz? 52 tokenimiz olmuş. Ben şuradan şunu açalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle şey var yani. Bu var. Ondan sonra bu var. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bu videoya 10 like gelirse bir sonraki videomda kardeşimle birlikte video çekeceğim. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Evet, videonun sonunda da öldük.